Merhaba sevgili Nesine.com takipçileri. Bugün yorumcumuz Selahi Aydın'la ben Ümit Avcı Euroleague'de Perşembe günü bültenini konuşuyoruz. İlk maçımız 752 kodlu Anadolu Efes Barcelona karşılaşması. Temsilcimiz sahasında Avrupa'nın dev ekiplerinden bir tanesini konuk edecek. Maçla ilgili handikaplar temsilcimiz de 8.5, 4.5 ve 8.5'luk handikaplar Efes lehine. Toplam sayıda 145.5. Anadolu Efes'in geçtiğimiz haftaki Fenerbahçe yenilgisinden sonra çok fazla şansının olmadığını artık söyleyebiliriz gruptan çıkmak için. Barcelona ise tamamen tüm maçlarını kazanarak geliyor. Çok formda. Anadolu Efes'in Doğuş Balbay sakatlığıyla bir sıkıntısı olmuştu ama Doğuş'un oynayacağı haberi geldi. Bu bir teselli de olsa ben yine de Barcelona'nın daha çok isteyeceğini, daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum ve bu handikapı aşacağını söyleyebilirim. Aşacağın yolunda tahminimi söyleyeyim. Sen ne söyleyeceksin diye topu sana atayım.
Ben de sana katılıyorum Ümit abi. Gerçekten 7'ye 7 yapan bir Barcelona var. Buraya çok formda geldiler. Top 16'da son 19 maçını kazanmış bir Barcelona'dan bahsediyoruz. Efes'in biraz da şanssızlığı hani böyle bir Barcelona'yla kader maçına çıkıyor olması. Aslında kağıt üzerine baktığımızda ikinci takımın 4 galibiyeti olduğunu görüyoruz ki Efes sadece 2 galibiyet gerisinde. Diğer takımların birbirini yenmesi bu grupta hani Efes'in bu kadar az sayıda maç kazanmış olmasına rağmen hala şansının var olduğunu gösteriyor. Bugün Engin Özerhun'u dinledim. Bizim için çok kritik karşılaşma diyor. Yenersek diyor tekrar hani bir şansımız olabilir diyor. Fakat ben ilk maçı da hatırlıyorum. 84-65 kaybettiğimiz karşılaşmayı. Barcelona çok hızlı başlamıştı karşılaşmaya. Bugün Perşembe günü bir benzeri olacağını düşünüyorum. Barcelona'nın 7'de 7 yaparken ki basketbolunu aynı şekilde devam ettireceğini düşünüyorum. Efes'te Doğuş Balbay'ın oynayıp ya da oynamaması bence bu karşılaşma için çok da belirleyici olmayacaktır zaten. Barcelona için maç sonu handikapı 8.5 geçilmeyecek bir handikap değil. Farklı bir galibiyet bekliyorum Barcelona'dan. Ayrıca sistem kuponları için de ilk yarı maç sonu tercihi de yapılabilir.
Evet, Barcelona konusunda hemfikiriz o zaman. 753 kodlu karşılaşmaya geçelim. Maccabi Tel Aviv Galatasaray Liv Hospital'ı konuk edecek. Galatasaray da geçtiğimiz hafta çok kritik bir karşılaşmadan galibiyetle ayrıldı Partizan deplasmanında ve bu galibiyetten sonra şansını oldukça arttırdı. Maccabi Tel Aviv ise geçtiğimiz hafta tam bir bozguna uğradı CSKA Moskova deplasmanında. Ama onların iç sahadaki performanslarının çok farklı olduğunu biliyoruz. Özellikle Şorsanidis'in yine Galatasaray karşısında ilk maçta da maça çok hızlı başlamıştı. İlk çeyreği çok iyi oynamıştı. Galatasaray'daki uzun sıkıntısı ki şimdi Bonsu'nun da babasının rahatsızlığı nedeniyle bir sıkıntısı var. Hani onun da tempo düşebilir. Ersek sakat, son iki maçta oynamadı. Bu karşılaşmada oynayıp oynamayacağı belli değil henüz. Dolayısıyla sıkıntılı olduğu bir pozisyonda rakip de çok iyi bir oyuncuya sahip. Ben burada da Maccabi Tel Aviv maça hızlı başlar, ilk yarı handikapını geçer diyorum.
Aynı şekilde ben de sana katılıyorum. Maç sonu handikapını da burada gene önerebilirim. Nokia Arena'daki atmosferi hepimiz biliyoruz. Maccabi şu ana kadar burada sadece bir tane maç kaybetti. Geçen haftaki CSKA yenilgisini bir kenara bırakırsak CSKA inanılmaz formda şu anda. Hani realitede Maccabi bizim gerçekte rakibimiz değil. Şu anda biz eğer dördüncülük için oynuyorsak rakibimiz Kuban. Galatasaray'ın da sorunlarını sen söyledin zaten. Maccabi'ye karşı şu şartlarda oynamak bence çok zor. Aynı zamanda Zizic aldı Maccabi. O da ilk karşılaşmasına çıkacak ki bu Baby Shaq'in hani faul problemine girdiği zaman Sean James'i getiremiyorlar sakat olduğu için. Şimdi Zizic gelecek. Zizic de eski bir Galatasaraylı. O da ekstra bir motivasyonla oynayacaktır diye düşünüyorum. Ben de sana katılıyorum. Ben maç sonu bir tercihini bir adım önde görüyorum. İlk yarı bir maç sonu bir tercih de yapılabilir.
Evet. Peki 754 kodlu karşılaşmaya geçelim. Olimpia Milano Panathinaikos karşılaşması. Çok kafa kafaya geçecek bir karşılaşma bekleniyor. Handikaptan da zaten bu anlaşılıyor. Panathinaikos 0.5'lik bir sadece handikapa sahip. Yani Olimpia Milano bir sayıyla bile kazansa yetecek bu bir olması için. 144.5'ta toplam sayı limiti. Ben bu sefer sözü önce sana vereyim. Sen bu karşılaşmaya ilgili ne düşünüyorsun?
Bir kere Final Four'un Milano'da olduğunu biliyoruz. Bu da açıkçası her Milano karşılaşmasında beni hep düşündürmeye itiyor. Sonuçta Milano'nun orada olmasını isteyecek bir FIBA var. Böyle baktığımız zaman açıkçası hani Milano'nun sahasındaki maçlarda zaman zaman kullandığını da gördük. Şu ana kadar 9 tane karşılaşmaya çıktılar sahalarına ve 8'ini kazandılar. Daniel Hackett'ın da gelişiyle gerçekten aslında hani basketbol levelini bir kademe daha yukarı çıkartan bir Milano var. Top 16'da iyi bir Milano var. Bu grupta da açıkçası hani ikincilik için şansı diğer adaylar kadar var bence. Panathinaikos geçen hafta Olympiakos'u mağlup etti. Tam bir savunma savaşı oldu. Özellikle kendi sahasında Panathinaikos çok çok iyi savunma yapıyor. Fakat deplasmanlarda hani çok bunu yansıtamıyor. Çünkü hücumda çok tıkanıyor. Ben toplam sayıya girmek istemiyorum. Burada ilk tercihim Milano'nun kendi sahasındaki zaten handikaplı yok galibiyeti olacak.
Ben de sana katılıyorum. Özellikle Gentile'nin de sakatlığı vardı. Orada düzeldiği habere geldi. Yani bu karşılaşmada oynayacak. Gentile oynadığı zaman rakipte bence çok tehlikeli bir isim. Masiulis'i de bir şekilde savunacak isim çıkıyor. Oradaki kilit oyuncu. Uzunlar konusunda iki takımın da uzunları çok skorer değil. Hani savunma anlamında biraz daha etkili olacaklardır. Kısalarda da Olimpia Milano iç sahada çok iyi yüzdeyle şut atabilen bir takım. Bu yüzdeyi devam ettirir ve galibiyete ulaşır diyorum. Ve 755 kodlu karşılaşmaya geçelim. Bugünün son karşılaşması İspanya'da iki İspanyol takım Vitoria ile Malaga karşılaşacak. Malaga 3.5'luk bir handikapa sahip, avantaja sahip. 151.5'ta toplam sayı limiti açılmış. Vitoria'da tabii ki soru Lamar Odom'un oynayıp oynamayacağı. Onu da Nesine.com sayfalarında bilgi kesinleştiğinde paylaşırız. Ama şu anki görüşlerini de senden alalım.
Laboral'e baktığımızda grubun en yumuşak takımı olduğunu görüyoruz. Sadece bir kez kazandılar. Bunu da Malaga deplasmanında 14 sayılık farkla yaptılar. Baktığımızda hani Laboral'in bu gruptan çıkma şansı çok fazla yok. Malaga ise hani bu grupta 3 galibiyetli olup hani ilk 4'ü sonuna kadar zorlayacak bir takım. Onların da sorunu deplasman problemi. Son 3 deplasman maçını kaybettiler. Açıkçası ben Lamar Odom'un bu karşılaşmada oynayıp ya da oynamamasının bu maça sadece hani magazinsel bir hava getireceğini düşünüyorum. Çünkü Lamar Odom aylardır oynamıyor. Euroleague sertliğindeki bir maçı kaldıramayacaktır ama tabii ki Lamar Odom Lamar Odom'dur. Mutlaka bir katkı verecektir takıma. Açıkçası bu karşılaşma günün bence tahmini açısından en zor karşılaşması. Ben bu karşılaşmada düşük güvenle Laboral'in maça iyi başlayacağını düşünüyorum. Çünkü açıkçası tek galibiyetinde aldıkları Malaga'ya karşı hani bir galibiyet de alabilirler. Sonuçta diğer İspanyol takımı ilk yarıdan 1.5'luk handikapı aşabileceklerini düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde katılıyorum sana. Çünkü Vitoria'nın zaten birçok maçı hızlı başladığını, ikinci yarılarda kaybettiğini gördük. Yine benzer bir karşılaşma izleriz diye düşünüyorum. Heurtel'in oynayacak olması da zaten tekrar formasına koşması da maç başındaki o performanslar için çok çok önemli. Dolayısıyla 755 kodlu maç için ben de ilk yarı bir tercihinde bulunayım. Şöyle kısaca bir toparlayayım. Anadolu Efes Barcelona maçında iki tercihini yapıyoruz 752 kodlu karşılaşmaya. 753 kodlu karşılaşma Maccabi Tel Aviv Galatasaray. İlk yarı bir ve maç sonu bir tercihlerini söyledik. 754 kodlu Olimpia Milano Panathinaikos karşılaşmasına bir tercihini yaptık. 755 kodlu Vitoria Malaga karşılaşmasına da ilk yarı bir tercihini yapıyoruz. Hepinize bol şanslar diliyoruz.